Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde haritayı yine değiştirdim. Balon kafayı çıldırtacağım. Troll maskenin üstüne atacağım. Böyle yakalanmamak çok güzel oluyor ya. En azından arkadaşlar troll maskeyi atıyorum. Troll maskeyi bulmadığına göre ve benden de şüphelenmediğine göre ne oluyor? Troll başkasına kalıyor. O yüzden başım dayanmıyor. Nasıl? Troller efsane. Şimdi burada troll bir tane haritamız var. Mesela göstereyim. Burada diyor ki karşı tarafa geç. Bak bak mesela şimdi hangi taraftan geçeceksin? Buraya atladın diyelim. Ne oldu? Atlarsan ölürsün. Gördünüz mü? Böyle troll troll tuzaklar var. Yani her bölümde bunları çıldırtacağım. Şimdi ikisinin de sucunuya girmesini bekliyorum. Oynuyorlardı, bir anda attım, tamam mı? Sinirlendiler galiba, bilmiyorum. İnşallah da çok sinirlenmezler ya. Aha, bir canavarın biri geldi. Ya ne oluyor ya, ne oluyor ya? Troll maske artık bırak peşimizi be. <laughs> Ne arkadaşlar, balon kafa gelmiş gibi yapalım da. Bunu kim çizdi ya? Ya ne bileyim. Ya balon kafa bak yine sucunuyu hackledi ya. Ya bu benim, evet, sana benziyor ya, bakayım. <laughs> Tipe bak. Birazcık benziyor ya harbiden. Ya dur lan oğlum, niye vur? Gel lan. Ha, ne oldu? Attım aşağı. Seni de atayım mı lan? <laughs> Atmadan kendini attı ya. Ne bileyim, ne işimiz var. Hayır. Bak işte aşağı attı arkadaşlar. Şimdi biz böyle bölümleri geçmeye çalışacağız. Bakalım. İlk önce bunlar trollensin, birazcık çıldırsınlar. Ya şimdi nereye gitti la bu? <laughs> Sen niye düştün ya? Ya troll maske geldi, hackledi yine ya. Baksana karşı tarafa doğru geçeceğiz galiba. Böyle parkurlar falan var baksana. Yeni mi bilmiyorum. Anam! Evet, trollendim. Vallahi ben de trollendim. Ya bu haritayı kim yaptı ya? <laughs> Vallahi var, sinirlendim. Troll maske, yemin ederim gebertirim seni. Ne yapacağız? Ben atlayamam. Nasıl atlayamazsın? Bak böyle geliyorsun.
<laughs> Ya Noob ne? Havada beni blokladı Noob ya.
Ya ben bunlarla niye uğraşıyorum ki ya? <laughs> Tamam. Şimdi hazırsanız siz geçin ya. Ben çok yoruldum. Ağlıyorum resmen. Nasıl yapacağız bunu? Tamam, atlayacağım şimdi. Atla bakayım. <laughs> Ya çok geri gitti. <laughs> Birazcık fazla geri gitti. Noob oradan gitmiş, tamam. Nasıl gideceğiz? Aferin Noob. Şimdi bak Noob'u takip edelim bence. Hayır oradan değil, evet. <laughs> Ya sen niye atladın? <laughs> Ya ikisi de... Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Balık hava ne yaparsa Noob da onu yapıyor ya. Tamam bak şimdi. Yanlış yer ya. Tamam bak doğru. Evet yanlış. Birazcık yavaş olmakta fayda var. Şimdi Noob ne tarafa doğru? Aferin Noob. Arada kafan çalışıyor. Balık yediğinden olabilir. Sonra nereye? Evet. Peki ben şöyle atlayabilsem. Uuu, bak buraya gel, buraya gel, buraya gel. Doğru yer burası. Doğru yer burası. Allah'ım ay bak. <laughs> Yanlışlığıyla oldu. Yanlışlığıyla. Ya.
Aa, ben de trolleniyorum.
Baksanıza. Bir dakika, buradan gidiyoruz. Buradan he. Sonra buraya. Ne? Nasıl ya? <laughs> Ya arkadaşlar birazcık fazla troll olmuş oldu. <laughs> Vurma vurma. Vurma sakın. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Gel. Şimdi bak. Beraber yapacağız. Noob'u boş ver. La oğlum buraya bak. Vallahi var ya gebertirim. Bu haritayı kim yaptı? Bariyer var burada. E nasıl olacak bu? Ya ben nasıl bir şey yaptım? Buradan geçilmiyor arkadaşlar. Tamam böyle gidiliyor, böyle gidiyor. Ha, ben dedim böyle atladım. Şöyle atlayacağız. Heh, ne oldu? Tamam şimdi sıra Noob'da. Noob atla bir yere, atla bir yere. Hadi geçeceğiz burayı. Noob'sun sen diyor. Bak hele ya. Yap şunu. <laughs> Hadi Noob atla lan bir yere. Senin bekleyeceğiz sabaha kadar. Hadi bakalım. Noob yaparsın sen. Hadi ilk önce atla. Atla. Evet. <laughs> Yani neyse. Ben buraya atlıyorum. <laughs> Ya burası da değilmiş. Daha bir kaç tarafa atlarım ya. Nasıl olabiliyor? Arkadaşlar şimdi bakın. Ben buradan bak. Lan yemin ederim var ya bak. Buradan mı oradan mı? Evet orası değilmiş. Tamam tamam buldum. <laughs> Tamam. Bir dakika. Daha demin biz buradan atlayamıyorduk. He? Noob hangisini atlayacağız? Noob gel atlasana birine. Ana doğrusunu atladı vallahi, ne yapacağız? <laughs> Ya. Lan ne hilecisin, düzgün yapıyoruz işte. Kurtulacağız buradan. Ben de bunları trolleyeceğim diye kendimi trollettirdim ya. Tamam böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Tamam, tamam, tamam. Evde değilim. Ya yürü git aç şu kapıyı ya. <laughs> Lan oğlum biz niye buradan başladık? <laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Yemin ederim bu haritayı... Kim aşağıda düğmem var? Allah belanı. Allah'ım ben bunu nasıl açıklayacağım bunlara? Aşağı bakın, aşağı bakın. Buradayım, buradayım bak. Gördün mü bak beni? Buraya geleceğim, buraya geleceğim. Arkadaşlar sabahtır yanlış yapıyormuşuz da. Vallahi ben de bu haritayı çok bilmiyorum. Bak gel atla buraya, atla buraya, bir şey olmuyor. Heh, tamam şimdi şu dinleye bas bakayım. Lan oğlum beni niye atıyorsun? Arkadaşlar vallahi değişik bir haritaymış. Ben anlamadım ki ya. Baksanıza şöyle gidiyoruz. Buradan mı gidiyoruz? Heh, tamam. Hop merhaba. Tamam. Şimdi ben bu haritayı hatırladım. Ben bu haritayı oynamıştım. Evet şimdi hatırladım. Kırayım hemen. Ya sen ne yapıyorsun? Elmasları kırmaya çalışıyor. Ya elmasları boş ver. Buradan kaçmanız lazım. Bu ne? Vallahi bir şeyler ulan ne oluyor? Aha. Gizli geçit falan var galiba. Şimdi biz bir şeyler bulacağız arkadaşlar. Ben anlamadım bu nasıl bir harita ya? Ne bulacağız? Ne bileyim ne bulacağız? Gel buraya gel gel bak burada bir şey. Ona basmayın ölürsünüz. Basmayın onu ölürsünüz ölürsünüz. Baksana basıyor ya. Şimdi bak burada bir yer açılıyor gel. Koş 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 koş. Lan! Bu da öldürüyormuş. Ya bu harita nasıl çözülüyordu arkadaşlar? Burada bir yerde buton mu vardı? Eyvah! Ya şunlara baksana ya. <laughs> İçeride kaldı. <laughs> Arkadaşlar biz bu haritayı nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama buralarda ben bir şeyler mi var? Yok. Bakayım. Bunun arkasında bir şeyler var mı? Yok. <laughs> Noob kurtardı sağ ol Noob diyor. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Ya bu hep troll maske yüzünden ya. Neredesiniz oğlum siz? Baksana neyi buldun? Bakayım. Buton mu var? Aha. Ha parkur var. Tamam gelin. Değil gelmeyin boş ver. Allah'ın cezası harita ya. Ya arkadaşlar bu haritayı kim yaptıysa gerçekten ben çok sinirlendim. <laughs> Ya bu nasıl harita? Bir şey diyeyim mi? Gel yol burada. Nereden? La oğlum siz nasıl yaptınız? Arkadaşlar galiba yanına mı atladılar? Ne yaptı? He buradan buraya atladılar. He tamam anladım. Tamam. Git bakayım. İleri git. Atla atla hadi atlarsın. <laughs> Ya geri geri.
Seni tebrik ediyorum. İnanılmaz bir başarı. Konuşurdum diyor ya sen. <laughs> Oraya nasıl çıktın? Ya itti ya arkadaşlar. Ya nasıl bir haritada oynuyoruz ben anlamadım ki. Baksanıza. Tam tunolcu bunlar ya. Hop tamam. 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 Tamam Noob, oradaki butona bas. Oradaki butona bas. Şuna bas şuna. Şuna basman lazım. Bas bakayım ona. Baksana arıyor hala. Şuna butona basacağım. Bak buna gelip böyle bas. Heh, ne oldu? Galiba doğru. Bilmiyorum. Ölmediyse. Ne oldu? Lan! Şeytani ağaç tarafından öldür. Bak işte. Bunu kırabiliyoruz mu? Anam bu kim lan? Bakın bunu kırabiliyoruz mu? Yok. Oraya nasıl gittin oğlum sen? Heh tamam. Allah belanı. Arkadaşlar biz burayı nasıl... Sen noobsun ters maske diyor. Lan nasıl geçiyorsunuz? Hile mi yapıyorsunuz lan? Ona bastı. Bir şey olmadı. Arkadaşlar galiba biz oraya doğru gideceğiz ama. Bakalım bir. Git ileri git. <laughs> Baksana. Lan oğlum vurma vurma. Bir şey olmayacak. Dur bekle. Bekle. Herkes birbirine vurursa olmaz. Şimdi burada aha buton var işte. Ya yeni çıktık zaten. Yok yok bekle bekle. Allah kahretmesin, bu da trollmüş. Ya arkadaşlar. Aha. Ben buraya doğdum. Hayır ya. Geldim geldim bir dakika. Buradan nasıl çıkacağız? Balon kafa. Buna bir kere daha basalım. He. Bir kere daha basalım. Tabelaya basalım. Yok olmuyor. Ne yapacağız burada? Kaldık böyle. <laughs> Aşağı atlayın belki kurtulursunuz. Aferin. Anam lan harbiden Ne? Baksanıza. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar harbiden doğruymuş ya. Bu nasıl bir harita ben... <laughs> Ya durun durun bak vurmayın vurmayın artık ya. Geçmeliyiz bunu. Ne oldu düştü salak. <laughs> Ya en pro benim diyor. Gerçekten çok troll bir haritaymış. Tamam karşıya geç ben sana vur. Evet. <laughs> Bakışı gördünüz mü? Bu bana kesin vurur. Bu bana kesin vurur. Tamam tamam vallahi bir şey yapmayacağım. <laughs> Özür dilerim. Tamam. Beni hayır hayır ittirmedi bak. Sakın vurma sakın vurma dur. Dur bekle. Arkadaşlar bu harita gerçekten çok sinir bozucu. Baksanıza bunlar düşüp düşüp duruyor. Geçtim mi? Eğer ben aşağıdan başlarsam sen bittin. <gasps> Ha, tamam burada başladım. Ya bu ne? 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 Lan onu biz niye öldük? Ya bak senin yüzünden en aşağı düştüm. İnşallah checkpoint'im gitmemişti. Sen bittin valla. Arkadaşlar gerçekten ben bunları trolleyeceğim dedim. Ben sinir oldum ya. Baksanıza böyle bir şey olabilir mi? Sakın o butona basma ya derken ben niye? Aşağı düştüm. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Üstün parkur yeteneklerimizle Allah'ım ben niye S tuşuna bastım? Sıkıntı yok tekrardan. Başladık. Bunlara geçtim zaten. Hop parkur. Hop parkur. Hua! Tamam. Şimdi bak burada kesin bir şeyler var ama. Aha vallahi buldum. Tamam bu. Seni Allah kahretsin. Oğlum böyle bir troll olabilir. Ben oradan başlarsam bittin sen yine. Ya vallahi var ya bak. Şu an gel gel buradan gel. Bak şimdi buradan <gasps> ağlayacağım.
Ölemiyorum ki. Nasıl geleceğim ne bileyim, bu haritayı açtığıma pişman oldum zaten. Eyvah, ağzımdan kaçtı mı? Ne yaptın ha? Bu haritadan kaçmaya çalıştığıma bence dedim. Noobsun ya, hileci. Ne oldu? Kalın öyle, kalın öyle. Oh iyi oldu size. Ne oldu diyeceğim, evet <laughs> aşağı düştüler arkadaşlar. Hangisi doğru olabilir ki ya? Sağdan gidelim, belki burası değil. İkisi de değil ki burada. Aha vallahi burada. Gördüm seni. Ben bunu nasıl kıracağım? Valla bu aşağıda bariyerler falan olabilir, bilmiyorum. Atlasam acaba ölür müyüm bilmiyorum ama deneyeceğim. <gasps> Aa, tamam düştüm, düşmedim tamam. Hadi bakalım. Oo, anam vallahi geçtim. Ya siz niye geldiniz lan? He? Siz niye geldiniz oğlum? Baksana fire at the kill'de ne diyorsun ya? Fire at the mayrıttı bir şeyler diyor bak. Bu nasıl neresi? Ne bileyim neresi, ben anlamadım ki ya. Allah seni kahretmesin, orada bariyer varmış.
Bariyer ben ya. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl troll ya?
Oo, burada buton mu varmış? Var ya bakayım. Ne oldu buna? Ya bu çocuk gitti. Ben de gideyim bari. Aha. Gidiyorum ben, öleceğim lan. Lan oğlum tamam tamam, öldürmeyin ne olur. Arkadaşlar bu da trollmüş. Galiba evet. Haha trollendin diyor. Bak ben galiba aşağı düşüyorum ama. Düşüyor muyum, yükseliyor muyum tam olarak emin değilim. Bir şeyler oluyor vallahi. Düşüyorum galiba evet. Nasıl, ben daha demin yükselmiştim. Hayır ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar ben haritayı değiştireyim. Bunu geçemiyoruz. Bu çok trollmüş. Vallahi var ya, bunu troll maske bile hazırlayamaz ya. Gerçekten. Bir sonraki trollde görüşürüz. Anlamasınlar. Zaten ağzımdan kaçırdım 2-3 defa. Lan senin ne işin var burada? Hileci seni. Ne yapıyorsun sen? Ya bana niye vurdun? TP balon kafa ters maske. Ne oldu? Sen de öldün. <laughs> Ya ne oldu? Balon kafa bak bak. <laughs> Ben <laughs> bakın şimdi, bakın şimdi, bak bak bak. Gel gel. Lan ağaç lan, sen benim dostuma nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Sadece onu ben trolleyebilirim. <laughs> Eğer siz bunu oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Baksana Nav'ın içinde yüzüyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Bay bay.